Kara Korsan kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Miraç. Dün hatırlarsanız geçmiş onlu gelişmiş Ronaldo paketi açmıştık. Bugün de etkinlikten gelen gelişmiş Messi paketini açacağız onlu. Önce bunları bir açalım. En son bunu açmak istiyorum. Şu paraları alalım. Sonra şu paketi de açalım. Hadi. Hadi abi. Gelmeyecek mi? Bunu da al dedim ama ona. Ha, tamam geldi. Fazla bir şey çıkmadı. Hemen şunu açalım. Ve 100.000 paketini açtık. Şunları silelim. Şunu, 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 şunu ve bunu sil. Ve işte geçmiş Messi paketi onluyu açıyoruz. Evet, teker teker diyeceğim. Oo, hadi bir uzman o. Geçmiş orta saha paketi. Geçmiş İspanya Ligi paketi. Geçmiş orta saha paketi. Geçmiş İspanya Ligi paketi. Ender oyuncu paketi. Milli takım paketi. Gelişmiş forvet paketi. Milli takım paketi ve milli takım paketi, gelişmiş İspanya paketi. Hemen açalım. Nerede? Envanterde. Önce şunlardan başlamak istiyorum. Hemen. Hadi. İnşallah uzman çıkar ya. <laughs> Hadi abi ya. İki tane Castillo ve Necip çıktı. İki tane Ender çıktı. Diğerini açalım hemen. Bakalım. Gerrard ve Sapırı çıktı.
Milli takım paketini açalım. Ronaldo çıktı ama yani Cristiano Ronaldo değil, başka bir Ronaldo. Ben yine diğerini açalım ve ne çıktı? Fatih çıktı Türkiye'den. Oyuncuya kaldık. Futbolcu. Bunda fazla bir şey çıkmadı ama yine de satarım. Almak isteyen olursa. Emre çıktı. Emre Çolak herhalde. Bilmiyorum. Geçmiş forvet paketini açtık. Balotelli ve Willian çıktı. İyi, ikisini de satarız belki. Şimdi geçmiş İspanya Ligi paketinden iki tane var arkadaşlar. Onları açacağız. Hadi abi. Heh. Hepsini göster diyorum. Neymar'ı satarız. Suarez belki satarız. Afellay satarız. Ram'ı belki satarız. Diğerini açalım. Rivas. İyi, ben bunu 2010'u satıyordum herhalde. Alan olmuşsa bilmiyorum artık. Bir de Real Madrid'in böyle teknik direktörü çıktı. 2010. Hepsini göster dedim. Griezmann çıktı. Bir de Garcia çıktı. Diarra, Xavi. Şunu belki satamayız ama diğerlerinin hepsini bence satabiliriz. Ama bana göre bilmiyorum. Bu videoya da iki tane veya bir dakika. Şundan mı alalım yoksa bundan mı alalım? Hiçbir fikrim yok ki. Neyse ya, bir tane bundan alalım 20'li. Hadi. Hadi abi 2016. Hadi. İnşallah güzel şeyler çıkar. Envanterde mi? Nerede? Gelmedi bana. Hadi. Para gitti. Heh, tamam. Oh, korktum ya. Direkt hepsini göstereyim. 16 CF bir şey geldi. Dame. Hemen bakalım. Transferden oyuncu sat. Balotelli 700. Castillo 700'e satılıyor. Baktım arkadaşlar, burada bir sürü oyuncu satmışım. Şimdi yeni bir tanesi almış. Buradan arkadaşlar istediğinizi alabilirsiniz yani. Videoyu durdurup alabilirsiniz. Yani oyuncuya bakarak mesela. Hepsi 700 sanırsam. Bunlar. Oo, 1740. Bunu ben 1730'a satacağım. Bir dakika. Evet, 1730 hem alan olur belki. Yani o yüzden de biraz düşük satmaya karar verdim. Neyse arkadaşlar. Aa, bu satılmamış mıydı? Evet, tamam gitti. Başka Ender, Necip. Ha, şu Ronaldo'ya bakalım. Yok. Kötü herhalde. Ne bileyim. Şu var, bu var. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.